Yıllardır astronomlar gece gökyüzündeki en parlak ve en gizemli yıldızlardan birini izliyorlar. Betelgeuse, çöküşün eşiğinde olan kırmızı bir süperdev. Bunun olacağını söylemişlerdi. Sadece ne zaman olacağını bilmiyorlardı. Şimdi James Webb Uzay Teleskobu kimsenin göreceğinden emin olmadığı bir şeyi yakaladı. Betelgeuse'un patlamaya başladığı an. Bir yıldızın ölümü, kozmik bir şok dalgası ve evrenin ham gücüne açılan bir pencere. Bu sadece başka bir derin uzay gözlemi değil. Bu, insanlığın şimdiye kadar kaydettiği en yakın süpernova olan hayatta bir kez karşılaşabileceğiniz bir olay. Ve Webb'in gördüğü şey her şeyi değiştirdi. Orion takım yıldızının omzunda bulunan Betelgeuse sıradan bir yıldız değil. Güneşimizin yedi yüz katından fazla büyüklüğünde ve yaklaşık yirmi kat daha ağır olan kırmızı bir süperdev yıldızdır. On yıllardır bilim adamları bu yıldızın dengesiz olduğunu, şiştiğini, karardığını ve patladığını biliyorlardı. iki bin on dokuzda aniden soldu ve dünya çapında spekülasyonlara yol açtı. Bu son an mıydı? Süpernova mı oluyordu? Şimdi Webb teleskopunun hassasiyetiyle gizem daha da derinleşti. İlk kez bir yıldızın çöküşünün gerçek zamanlı göstergelerini, devasa enerji deşarjlarını, değişen yüzey konveksiyonunu ve kaosa dönüşen manyetik alanları görüyoruz. Betelgeuse sadece ölmüyor, gözlerimizin önünde dönüşüyor. James Webb Teleskopu, kızılötesi görüşünü kullanarak önceki gözlemevlerinin göremediği katmanları incelemek için aylardır Betelgeuse'a odaklanıyor. Ve şimdi veriler geldi. Gösterdikleri şaşırtıcı. Jüpiter büyüklüğünde konvektif kabarcıkların yüzeyde patladığını görebiliyoruz. Hayal edilemeyecek bir hızla uzaya akan sıcak gaz bulutlarını izleyebiliyoruz ve ışık spektrumunda gizlenmiş, yıldızın dış katmanlarında hareket eden karakteristik bir şok dalgası. Astronomlar ilk kez bir yıldızın parçalanmasının gerçek fiziksel sürecini gözlemliyorlar. Bu bir simülasyon değil. Bu bir süpernovanın gerçek zamanlı anatomisi ve bu dünyadan sadece altı yüz kırk iki ışık yılı uzaklıkta gerçekleşiyor. Uzak galaksilerde meydana gelen diğer süpernovalardan farklı olarak Betelgeuse yakındır. Kozmik açıdan bakıldığında patlaması sonunda o kadar parlak olacak ki gündüzleri bile görülebilecek, dolunaydan daha parlak olacak. Ama daha da önemlisi, yakınlığı bilim insanlarına bir yıldızın ölümünü yakından incelemek için nesilde bir kez karşılaşılacak bir fırsat sunuyor. Çekirdeği nasıl çöküyor? Karbon ve oksijen gibi elementler nasıl oluşuyor? Şok dalgası çevredeki uzayı nasıl yeniden şekillendiriyor? Webb'in yakaladığı sadece bir yıldızın ölümü değil, yaşamın bileşenlerini oluşturan süreç, dünyayı ve bizi oluşturan aynı elementler. Kozmik atalarımızı tersine izliyoruz. Betelgeuse patlaması bir gösteri olmaktan öte. Galaksi oluşumu, gezegen sistemleri ve evrendeki yaşam döngüsünün ardındaki gizli süreçlerin kilidini açan bir anahtar.
Webb'in gelişmiş araçları sayesinde artık yıldız evriminin son aşamalarını eşsiz bir hassasiyetle modelleyebiliyoruz. Sonunda bir yıldızın ölürken içinde neler olduğunu anlayabiliyoruz. Hatta diğer yıldızlarda hangi sinyalleri aramamız gerektiğini öğrenebilir ve gelecekteki süpernovaları çok önceden tahmin edebiliriz. Bu sadece bilim değil. Bu bir keşif. İnsanlığın zamanın derinliklerine bakıp ışığın geri patladığını gördüğü bir an. Betelgeuse patlaması tekil bir olay değil. Işık yılları boyunca şok dalgaları göndererek çevredeki yıldızlar arası ortamı bozuyor. Webb şimdiden ilk dalgalanmaları tespit etti. Yüksek enerjili parçacıklar dışa doğru hareket ederek çevredeki gaz bulutlarını ısıtıyor ve yıldızların toz halesinin şeklini değiştiriyor. Ama başka bir şey daha var. Bir yerçekimi kayması. altı yüz kırk iki ışık yılı uzaklıktan bile Betelgeuse'un çekirdeğinin çöküşü henüz tespit etmeye başladığımız türden yerçekimi dalgaları göndermiş olabilir. Bu doğrulanırsa görünür bir süpernovayı doğrudan yerçekimi verileriyle ilişkilendirdiğimiz ilk durum olacak. Ve bu ışık, madde ve uzay zaman arasındaki etkileşim hakkında bildiğimiz her şeyi yeniden yazacak. Betelgeuse çöktükçe en büyük kozmik sorulardan biri yeniden ortaya çıkıyor. Geride ne kalıyor? Bir nötron yıldızı, bir kara delik mi, yoksa daha garip bir şey mi? Webb'den gelen veriler Betelgeuse'un çöküşünün tamamen tekdüze olmayabileceğini gösteriyor. Manyetik alan bozulmaları, plazma boşlukları ve maddenin uzaya kaçmadığı ancak içe doğru çekildiği olası bir asimetrik geri dönüş var. Bazı astrofizikçiler, nötron yıldızı ile kara delik arasında yer alan, teorik olarak var olduğu ancak hiç gözlemlenmemiş bir fenomen olan geçiş nesnesi hakkında bile spekülasyonlar yapıyorlar. Webb bunu hareket halinde yakaladıysa, bu yeni bir kozmik nesne sınıfının ilk doğrudan kanıtı olacaktır. Sadece altı yüz kırk iki ışık yılı uzaklıkta bir yıldızın patlamasıyla birçok kişi tehlikede miyiz diye sordu. Kısa cevap hayır. Betelgeuse dünyaya zarar verecek kadar yakın değil, ancak uzun cevap daha karmaşık. Patlama, yüksek enerjili parçacıklar, gama radyasyonu ve genişleyen elektromanyetik patlamalar dalgası yayacak. Bunlar kozmik toz bulutlarını bozabilir, diğer yıldız sistemlerini etkileyebilir, hatta diğer bölgelerden gelen ışığın bize ulaşma şeklini değiştirebilir. Şu anda Webb, bu radyasyon cephesinin hızını ve yayılmasını yakından izliyor. Çünkü güvende olsak bile patlama galaktik komşuluğumuzun optik yapısını değiştirebilir ve bundan sonra evreni gözlemleme şeklimizi değiştirebilir. Betelgeuse devasa, eski, güçlü ve yine de ölüyor. Bu, gökyüzümüzdeki ebedi ışıklar olan yıldızların bile sınırları olduğunu hatırlatıyor. Webb'in yakaladığı sadece bir yıldızın ölümü değil. Bu, bize tutulan kozmik bir aynadır. Yaşayan her şey sona erer. Ama bu sonda yeni unsurlar doğar.
Betelgeuse'un küllerinden yeni yıldızlar doğacak. Geride bıraktığı kaos içinde yeni dünyalar oluşabilir. Bu yıkım değil, bu kozmik yenilenmedir. Ve biz bunu görebilecek kadar şanslıydık. James Webb teleskobu tarafından toplanan muazzam veriler arasında bilim adamları beklenmedik bir şey keşfettiler. Fırlatılan maddenin element bileşimindeki değişiklikler. Betelgeuse'un patlaması sadece karbon, oksijen ve demir değil, sadece aşırı yıldız ortamlarında oluşan tekniyum ve itriyum gibi nadir elementleri de serbest bırakıyor. Bu neden önemli? Çünkü bu elementlerin oranlarını analiz etmek, bilim insanlarının galaksimizdeki maddenin yaşam döngüsünü izlemelerini sağlıyor. Ölen yıldızların çekirdeğinden gezegenleri oluşturan toza, sizin ve benim içimdeki atomlara kadar. Webb sadece bir patlamayı kaydetmiyor. Yaşamın nasıl mümkün hale geldiğinin kimyasal senaryosunu deşifre ediyor. Ve Betelgeuse son anında dünyanın varlığından çok önce başlayan bir hikayeyi anlatıyor. Betelgeuse bir daha asla geri dönmeyecek. Orion'daki yeri aşırı ısınmış gaz ve parlayan enkazdan oluşan genişleyen bir bulut haline gelecek. Ancak ölümü bir son değil, bu bir armağan. Bilgi, elementler ve bakış açısı armağanı. Bize güneşimizin de bir gün söneceğini hatırlatıyor. Gökyüzündeki en parlak ışıkların bile son perdesi olduğunu. Ve yine de bu sondan her şeyin yeni bir planı ortaya çıkıyor. Çünkü süpernovalar olmadan gezegenler, okyanuslar ve yaşam olmaz. Ve şimdi James Webb teleskobu sayesinde ateşli çöküşten yaratılışın hammaddelerine kadar tüm döngüyü nihayet görebiliyoruz. Dünyadan altı yüz kırk iki ışık yılı uzaklıktaki uzayın soğuk sessizliğinde bir yıldız yaşamını sonlandırdı. Fısıltıyla değil, yüzyıllar boyunca karanlığı aşarak bize ulaşan parlak bir son kükremeyle. James Webb Uzay Teleskobu sayesinde bunu sadece görmedik. Anladık da işaretleri, çöküşü, patlamayı gördük. Mit olarak değil, metafor olarak değil, gerçek olarak. Betelgeuse boşuna ölmedi. Son anında insanlıktan daha eski soruların cevaplarını bize verdi. Elementler nereden geliyor, yıldızlar nasıl yaşıyor ve ölüyor ve kendi oğlumuza ne olacak? O solan kırmızı ışıkta Webb bir süpernovadan daha fazlasını yakaladı, kökenimizin hikayesini ve geleceğimizin bir parçasını yakaladı. Şimdi soruyoruz, evren bize başka neler göstermeye hazır ve biz bunu gerçekten görmeye hazır mıyız? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bu, zamanımızın en önemli yıldız olayı mıydı? James Webb Teleskobu bir sonraki kozmik sırrı ne olacak? Abone olun ve bildirimleri açın çünkü bu son değil. Bu, yıldızlardan sonra gelecek olanın başlangıcı.